Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ve burada bir konuğum var. Evet, sen kimsin?
Ben Esma'yım.
<laughs> Arkadaşlar kuzenim Esma bugün <laughs> kuzenim Esma bugün benim Brookhaven'da yirmi dört saat neler yapacağımı, ne yiyeceğimi, ne içeceğimi, ne giyeceğimi belirleyecek.
Hafızasını kaybetti. <laughs> Evet.
Sen kimsin yav?
Sen...
Arkadaşlar ben bir şunu götürüp geliyorum, kamera arkası. Evet Esma'cığım, öncelikle ben ne giyeceğim?
Ee, öncelikle sen...
Şuradan ben kıyafet yerine gireyim.
E,
Ee, sen bana göstersen yeterli.
dur dur ben seni, er, seni erkek şey kılığına sokayım da görsen gününü.
Arkadaşlar bittim ben. Ben böyle olacağını tamamen biliyordum ya. <gasps> Seçtiği kıyafete bak. Seçtiği kıyafete bak. Seç, seçtiği tene bak. Arkadaşlar ne yapıyor bu kız?
<laughs>
Esma ne yapıyorsun? Ee, canım benim. Gelmeden önce ne yaptın? Ee, çilekli süt falan mı içtin? Arkadaşlar.
Ay pardon bu.
Arkadaşlar. Ne hallere girdim ya Rabbim. Aa, melek oldum. Arkadaşlar beni bir şeyler bir şeyler yapıyor ama. Allah'ım yardım etsen bana. Arkadaşlar. Halden hale koydu beni. Bu ne sakal da yaptı. Arkadaşlar.
Şimdi No yirmi ikide ev alacaksın ama ben belirleyeceğim.
Tamam dur bekle. Arkadaşlar tipim çok çirkin oldu ya.
Al evi. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Şunu al.
Ne? O kadar premium ev varken niye bunu alıyorum canımın içi? Acaba?
Çünkü sen komiksin. Komik olacaksın.
Çünkü ben komikim. Arkadaşlar bugün anlaşıldı. Esma beni batıracak.
Dur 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 dur. Evin rengini belirleyeceğim.
Evin rengi ne? Arkadaşlar en nefret ettiğim rengi yaptı ya. Zombi miyim kızım ben, yeşil evdeyim ya.
E, en nefret, nefret ettiğin rengi biliyorum.
<laughs>
O yüzden bunu yaptım.
Of abi ya.
Ben seni bitiririm bugün, tamam mı?
Farkındayım farkındayım canım, hiç merak etme yani.
Aa bir de büyüt kendi boyunu. Herkes sana gülsün.
Boyumu kaç yapayım?
Bir yap.
Allah'ım. Arkadaşlar büyüttüm.
Büyüt lan büyüt. He tamam.
Bu nasıl bir hal? Bu nasıl bir tip? Ee, tip yoksunluğu yaşıyorum.
Şimdi ben de kendimi yapacağım.
Sen kendini yap. Ben ne yiyeceğim? Acıktım ben.
Sen dur, ben sana vereceğim şimdi.
Of arkadaşlar ben de oturup bekleyeyim. Oturmama da kızmaz herhalde artık. Yani keyif yapalım şöyle. Ayakkabı keyif yapıyor. Bu nasıl bir tiptir acaba?
Ay dur, sana bir de isim koymak lazım.
Esma yeter bence. Bu nasıl bir tip ya? Sen bana söyle ben yazayım.
Ee, hani annenin adı Şaziment ya. Şaziment To, Şazimento koy.
Ya benim annemin ismi bir. Annemin ismi Şaziment değil. Sadece video için öyle yazmıştık ama.
Biliyorum. Biliyorum.
Arkadaşlar bu arada annemin ismi Şaziment değil. Birkaç yanlış anlaşılma olmuş onunla alakalı. Ben niye isim yazamıyorum?
Biraz komik olsun diye ya öyle dedim yani.
Bekle, yazacağım inşallah. Şaziment mi koyuyorum ismimi yani?
Evet. Şazmento. Bir de sen yemek yiyeceğim demiştin.
Şazimento bir de.
Dur ben vereyim sana hemen.
Arkadaşlar isim yazamıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun. Bir şey oldu. Ben bir reset çekmem lazım. Ama önce bir yemeğimi yemem lazım.
Dur vereyim.
Ver bana yemeğimi. Çok açım ben. Açım ben, açım.
Ya tamam dur yerinde la.
Duruyorum işte, ver.
Ee, al.
Su mu sadece?
Evet.
Açım dedim, susadım demedim ki.
Ben de karşında böyle donat yiyeyim.
Allah seni ne yapmasın ya. En sevdiğim yiyeceklerden şey yapıyor. Arkadaşlar ben bir reset çekeyim ya. Arkadaşlar reset çektim. İsmimi hallettim. Şimdi eve gidiyorum. Esma'dan bir hayli korkuyorum. Ay.
Sana çok güzel bir görev hazırladım. Gel bakalım.
Ne görevi yine Allah'ım ya Rabbim, artık ne yapacaksın? Tuvalet suyu içirecek raddede kaldım ya.
Tövbe estağfurullah. Beni eve ekle ilk önce.
Bekle roleplay. Ay roleplay nereden çıktı ya Rabbim? Roommate yaptım. Heh, ne oldu?
Şimdi sana bir görev veriyorum.
Tamam dinliyorum işte.
Ee, şimdi dilencilik yapacaksın.
Ne?
Bana para ver diye. Birinin karşısına geçeceksin ve dilencilik yapacaksın.
Arkadaşlar ben böyle bir akıl görmedim. Esma'cığım canım benim, kırk yıl uyumadığında bunu mu düşündün acaba? Sorabilir miyim?
Sen şey reset atana kadar yani. İki saat geçti aradan. Neredeydin?
Arkadaşlar ya verdiği görevlere bakın şunun.
Hadi bakalım. Ben de burada televizyon izleyeceğim.
Ah keyif valla.
<laughs>
Arkadaşlar gelin birinin yanına gidelim şurada. Mesela prenses diye biri varmış ama bu beni evine almaz. Prenses zaten bu yabancı biri. Arkadaşlar Türk birini bulmam lazım. Hemen şuradan bakalım. Kim Türk? Türk de göremiyorum ki.
Ay en sevdiğim dizi.
Allah'ım ya Rabbim, izlediği televizyon izliyor gelmiş bir de şey yapıyor bana. Herkes yabancı. Herkes, bir Türk bulamadım. Arkadaşlar akşam oluyor ve ben hala Türk bulamadım ve çaktırmayın da hoverboardla gidiyorum. Esma şu an evde. Keyif çatıyor maşallah.
Bir dakika bir dakika sen ne dedin?
Ne mi dedim? Bir şey demedim. Hiç, ben öyle geziniyorum ya. Türk arıyorum zaten. Türklerden birini bulsam şu görevi yapacağım.
Türk bulamazsan da sana bir ceza vereceğim ha.
Allah'ım ya Rabbim, her türlü cezayı yiyorum ha.
Hiç öyle kurtuldum deme.
Ay aklıma çok iyi bir şey geldi kız.
Arkadaşlar bu videoya, bu videoya ee, güzel bir like sayısı gelirse bir günde ben Esma'yı kölem yapacağım.
Hayır.
Arkadaşlar like'lara abanıyoruz.
Hayır.
Esma'yı kölem yapacağız. Arkadaşlar Türk bulamadım. Bulduysam da hiçbir şekilde görevi yapamadım arkadaşlar. Yani hiç yüz vermediler bana. Git git dediler. Banladılar, bilmem ne yaptılar. O yüzden Esma'nın yanına gidiyoruz. Zaten demişti ki Türk bulamazsan da ceza vereceğim. O yüzden ikinci cezaya bakıyoruz. Arkadaşlar ceza almayı hiç sevmiyorum ya. Şimdiki cezadan aşırı korkuyorum ya. Niye böyle oldu?
Aa, geldin mi?
He he geldim. Allah'ım ya.
Şimdi cezanı veriyorum.
Yok yoldayım ben, otobüsteyim.
Allah'ım ya. İki tane ceza vereceğim. Tamam mı? Dur sen.
Ne? Of arkadaşlar ismimiz silinmiş bu arada. Şazi Mento. Allah'ım ya Rabbim. Mento. Mükemmel isim.
Cız.
Ay bir de ismimi yazamıyorum neyse.
Bak ne yapıyorum.
Elektrik cezası veriyor arkadaşlar. Neyse ki elektrik. Allah Allah. <laughs> Esma mafyaya dönüştü. Arkadaşlar kaçıyoruz bu evden. Kaçıyoruz kaçıyoruz, çıkış yok.
Tamam tamam daha daha şey bitmedi.
Ne bitmedi?
Cezam.
Cezan ne canımın içi?
Cezam ilk beni eve ekle.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir oyundan çıktım, her şey gitti.
Uf.
He ne oldu? Cezan ne?
Ne yapacaktım ben? Allah'ım unuttum, hadi kurtuldun ya.
Oh yandan.
Ama evleri süpür. Evler çok pis.
Evler çok pis ve ben evleri süpüreyim. Tabii ya, sen otur keyfine bak ya.
Ya burası senin evin ya.
Tamam tamam süpürüyorum.
Yani benim evim burası.
Neyse süpüreyim bari. Arkadaşlar süpüreceğiz artık.
Temize hizmetçi.
Bak bir de hizmetçi yaptı ya Rabbim. Arkadaşlar bu like'lara abanın da şu Esma'yı, şu Esma'yı ben bir kölem yapayım. Daha beterlerine yapacağım. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz derken Esma görür yani. Like atın Allah rızası için diyormuşum.
<laughs>
Bu arada like gelmezse cidden çekmeyeceğiz yani videoyu. O şekilde benim, ben öbür YouTuber'lar gibi değilim yani.
Gerçekten ya.
Like gelmese de videoyu çek, çekiyor değilim. Like gelirse videoyu çekeriz canım.
Ben yatıyorum. Sen de yerde yatıyorsun.
Oh vallahi oh.
Tamam mı?
Neyse süpürdük artık ya.
Kız ben niye yatamıyorum?
Pıs.
Çıkamıyorum da.
Merdivenden tırmanacaksın canım. Allah'ım ya. Ben de yerde yatacakmışım arkadaşlar. Hepinize iyi geceler, sabah görüşürüz. Hadi bakalım.
Horladığını duymayayım ha.
Tamam tamam.
Kalk kalk kalk.
Ne oluyor ya?
Ya yatak koysaydım bari. O kadar da acımasız değilim ben. Neyse, Livetopia'ya geçiyoruz. Orada seni yöneteceğim.
Ne? Nasıl ya? Oyun mu değiştireceğiz şimdi videonun içinde?
Evet.
Arkadaşlar bunu bile yaptırdı. Bakar mısınız? Sakal bile koydurdu Allah'ım.
Orada daha beter şeyler yapacağım.
Arkadaşlar. Korkuyorum. Alın size uzun video arkadaşlar. Çok istiyordunuz, uzun video olacak. O zaman Livetopia'ya geçince görüşürüz. Arkadaşlar şimdi beni Livetopia'ya soktu bu Esma. İçeri gir falan filan dedi. Oyuna gir dedi. Kendisi bir yere kaybolmuş. E, dedi ki beni bul. Neredesin canım benim? Direkt söylesen de videoyu hemen bitirebilsek hani.
Ya tamam hadi söylüyorum. Ee, akvaryuma gel. Ho ho.
Esma. Esma ben akvaryumdan korkuyorum demedim mi sana ben daha demin?
Ne yapayım?
Korkuyorum diye mi yapıyorsun ya?
Hayır.
Ne yapacağım ben şimdi orada?
Korkuyorsun diye değil. Neyse bir şey söyleyecektim. Ama şimdi gelmeme, gelmemen söz konusu. Yani.
Arkadaşlar korkuyorum ya. Ya ben daha demin videoda çok korkmadım mı?
Gel. Yalnız bilgisayarına bir şey yaptım. Tamam mı?
Ne yaptın?
Al bak, Allah Allah.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ay şuna bakın arkadaşlar.
Geldin mi?
Ay tövbe yarabbim.
Aşağı in aşağı. Bir dakika şunu düzleştirsene Zeynep.
Arkadaşlar Esma bir yandan bilgisayardan oynuyor ya, çok zorlandı.
Aynen. Ha Zeynep gel.
Arkadaşlar ya of sinir oldum ya.
Aşağı in. Aşağı aşağı aşağı.
Şunlardan çok korkuyorum baksanıza.
Ya kızım <laughs> aşağı in.
Geliyorum.
Seni daha beter yapacağım ha.
Neredesin? Heh, geldim.
Aşağıdayım. Şimdi e, akvaryum ya, akvaryumdan korkuyorsun yani. Gerçekte de korkuyorsun. Oyunda sinir krizi geçirebilirsin. Çünkü seni akvaryuma sokacağım.
Ya Esma ya arkadaşlar. Bu olamaz ya. Ya şunlara bakın arkadaşlar, ben cidden korkuyorum bu arada. Girer girmez suratının içine geliyorlar böyle ee falan. Ay kim aldı beni kucağıma?
Ben aldım.
Esma Allah rızası için yapma bunu bana bak. Ekmek <laughs> yapma ya lütfen ya. Şu ekmek halimle. Of arkadaşlar ya. Ya vallahi korkuyorum.
Ben de seni izlemeye geleceğim canım benim. Tipime bak.
Arkadaşlar.
Hadi canım benim hadi.
Üf, arkadaşlar bu videoya like atın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum. Eğer ölürsem beni kurtarın. <laughs> Gidiyorum o zaman. Hakkınızı helal edin canlarım canım arkadaşlar. <gasps> Dibimde. Kaplumbağa dibimde. Esma lütfen girmeyeyim Esma.
Tamam birlikte girelim hadi.
Sen de mi giriyorsun?
Evet.
Arkadaşlar dibimde kaplumbağa vardı, gördünüz mü? Bana nasıl bakıyordu böyle.
Diye.
Hadi üç, iki, bir, atla.
Arkadaşlar ben korkuyorum. Esma senin ekranı yakınlaştırman gerekiyor bilgisayarda. Gir.
Atla. Oy oy.
Arkadaşlar Esma da korktu. Gidelim mi Esma'nın yanına arkadaşlar?
Hadi gel.
Esma suya gir bakayım sen.
Oy oy.
Kaplumbağa dibinde. Esma kaplumbağayla dans ediyor. Balıklar var. Kaplumbağa orada bak Esma, görmek istersen. Kaplumbağaya dokundu Esma. Arkadaşlar Esma... <laughs>
Gel sen de.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Esma'yı bulmaya gidiyorum. Oy! Arkadaşlar.
Ay, ay, kaplumbağa dibinde.
Arkadaş. Arkadaşlar delirmeceler. Resmen deliriyoruz yani.
Ya.
Esma.
Se Asi. Seni anlıyorum.
Esma ta öbür taraftan çıktı ya.
Allah'ım.
Esma öldün mü canım?
Ya ne olur. Ne olur ya. Gel beni kurtar.
Seni nasıl kurtarayım? Arkadaşlar kaplumbağa aşırı korkunç ya.
Ya kaplumbağa var ya.
Aa bak kaplumbağa dibinde Esma. Arkadaşlar Esma kaplumbağayla dans ederken e, ben korkuyorum. E, gireyim mi Esma?
Ya gir. Gir benim canımı sıkma.
Arkadaşlar Esma kaplumbağayla korkuyor şu an.
Deniz kaplumbağasından korkuyorum ha öyle.
Gelemiyorum. Arkadaşlar ben giremiyorum. Çok korkuyorum.
Ya gir.
Sen neredesin Esma?
Ya.
Arkadaşlar Esma şuradan çıkıyor ikide bir.
Kaplumbağa ya kaplumbağa. Ya ne yapayım, kaplumbağa bana doğru gelip gelip duruyor ya.
Arkadaşlar kaplumbağa Esma'ya gidiyormuş. Ee, gireyim mi? Esma neredesin?
Ya kızım arkamda arkamda kesin arkamda kesin arkamda.
Kar. <laughs> Sen neredesin ya? Arkadaşlar çok korkunç. Esma'yı kurtarmamı isteyenler yorumlara yazsınlar.
Ay çıkamıyorum gerçekten ben fena oldum.
Geleyim mi?
Gel.
Geldim. Arkadaşlar girdi. <gasps> Kaplumbağa. Arkadaşlar. Aa! Dur. Ablacım, abicim, kaplumbağacım, nesin? Anne misin, abla mısın, baba mısın, nesin? Lütfen git. Dibimden geçiyorlar.
Yardım et. Yapamıyorum.
Arkadaşlar dibimden geçiyorlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kucağına al beni.
Sizleri çok seviyorum. Ben bundan kaçıyorum. Arkadaşlar hoşça kalın.